Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne sarılıyorum bilin bakalım.
Çadır yeni aldığımız.
Çadır aldık. Yeni bir çadır aldık arkadaşlar ve sizinle gölgelik.
Çadır değil hatta şey. Gölgelik.
Ama çadır formunda da kullanabilirsiniz dediler. Çünkü su geçirmiyormuş.
Ne kadar bağlamışlar.
Evet, çok bağlamışlar açmayalım diye.
Niye açamıyorum?
Ömürlük bağlanmış. Arkadaşlar çadırımız, gölgeliğimiz artık adı her neyse.
Gölgelik.
Yani gölgelik diye aldık ama alt platformu olduğu için çadır olarak da kullanabilirsiniz dediler. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Neler çıkacak?
O tarih listesi.
Evet. Vay, çok mantıklı. Hiçbir şekilde kaybolması imkansız, görüyor musunuz?
Taşıma çantasına dikmişler kurulumu.
Evet arkadaşlar, harika olmuş.
Anlatan belgede.
Burada ne var? Burada kalın bir şey var. Aa, darbeden etkilenmesin diye arkadaşlar bu kısmı da sert. Harika. Tebrik ediyorum o zaman. Evet, şimdi
Oho. Bu bayağı zor.
ne çıkacak bilmiyorum.
Hiç zor değil.
Şöyle Tuvana çek bakayım.
Vay canına. Oo.
Ha, bak geldi. Ne var içinde?
Çubuklar vardır, çubuklar.
Adana Köprübaşı.
Başı Adana Köprü.
Evet, çubukları çıkıyor arkadaşlar.
Oho.
Dur bir saniye, bir saniye.
Aa, bir tanesi yamuk.
Bir saniye. Evet.
Anne, bir tanesi küçük yamuk.
Bakın oda korumada, bu da çok önemli bir şey. Gerçekten pas tutabilir, bozulabilir.
Bir tanesi küçük, bir tanesi yamuk.
Tabii bozulmasına gerek kalmadı, ben kırdım. Evet, gördüğünüz gibi altlık kısmı su geçirmez. Ve biz altlık da aldık arkadaşlar, yine eskimesin diye.
Ha.
Ve biliyor musunuz, bir tane de çadır gördüm. Hani bunu gölgelik olarak düşündük ama
Vay canına anne.
bakarken bir de çadır gördüm.
Büyük, büyük, büyük.
Kocaman, şuna bakın.
Bu evimizin çadısını.
Eve sığacak mı acaba? Şafak gel birlikte kuralım. Bence kamerayı Şafak'ta o tuttursun arkadaşlar. Yemek yerken sinek gelebiliyor, böcek gelebiliyor, bilmem ne gelebiliyor. Bunun dört yanı sineklikli. Şimdi kurulup göstereceğim. Harika. Ya gerçekten o kadar mutluyum ki anlatamam size. Şafak'a dedim ki bir videoyla arkadaşlara da bu mutluluğumu anlatmam lazım.
Anne bence bunu 3 kişi kurabiliriz biz.
Uzun harçlık biriktirmelerimden sonra
Yok artık, bu kadar büyük olamaz yani. Değil mi?
bakar mısınız, ev kadar.
Ev kadar çadır bu ya.
İnanamıyorum şu an. Ali çek o köşesinden bebişim.
Bence bunu 3 kişi kurabilir.
Acaba bu
Bakar mısınız? Kocaman.
Arkadaşlar.
Şafak kurduktan sonra 24 saat çadırda yapalım bence. Bunu kurduktan sonra.
Bence anne bunu biz 100 saat.
Yapalım bence, yapalım.
Evet yapalım. Ben bütün yiyecekleri alırım.
Evet arkadaşlar, heyecan dorukta çünkü o kadar büyük ki. Kocaman bir çadır olacak.
Evet şimdi
Evet, şimdi başladık kuru fasulyenin faydalarına.
Ne yapacağız abi?
Şimdi şunu veriyorum Şafak sana. Bakar mısınız?
ayıramazsın bunu.
Adana köprü başı Allah be.
Yani şiirin ortasından konuştum.
Bakar mısınız?
Anne çok büyük bu. Adam evin çatısına kadar geliyor.
Şimdi içinde kuracağız. Hemen diklenecek mi bu?
Evet, bunu şimdi kurarak yapmamız lazım ki burada yer yok.
Evet. Nasıl olacak ya?
Sök taktıklarını.
Ha, pardon. Evet arkadaşlar, söküyorum çünkü yer yok. Biliyorsunuz burası bir ev. <laughs> Burası bir ev yalnız.
Olacak. Çok heyecanlıyım ben.
Anne ben merak ediyorum. Bütün eşyalarımı.
Bayağı da büyükmüş. Vallahi bu kadar büyük olabileceği aklıma gelmedi. Ya kestiremedim daha doğrusu.
Anne ben bu çadırda yaşayabilir miyim?
Dur anneciğim bir takalım bakalım.
Bu çadırda biraz oynamak istiyorum. Bir şeyler yemek istiyorum çadırda. Her şeyi yapmak istiyorum. Burası bence benim oyun çadırım olsun anne. Oyun çadırı. Ben rahatladım için.
Dur çıktı, dur çekme, sen öyle çekersen çıkar.
Çabuk yerini buluyor.
Lastik diye buluyor da.
Heyecan dorukta Arda.
Şahlanıyor. Gönlümün efendisi.
Bu çadırı biz nasıl yaparız?
Televizyona vuruyor. Sığmayacak.
Ha?
Sığmayacak ya.
Nasıl yani? Ama biz bunları eğmiyoruz ki. Bu böyle eğik olmuyor.
Eğilmeyecek, eğilmeyecek aşkım ya.
Nasıl eğilmeyecek ya?
Sen ne kadar eğebilirsin ki bunu?
Aşkım burada gösteriyor işte, eğip adam dibine takmış. Nasıl takmış bu?
Ben gideyim başka odalara bence. Ben buraya gidiyorum.
Şunu göstermeye çalışıyorum. Bak bu nasıl takmış mesela.
Bugün yine kameram.
Evet arkadaşlar, biraz zorlu geçiyor. Evde çadır kurmak kadar zor bir şey yokmuş.
Anne senin sadece kafan gözüküyor. <laughs>
UFO gören masum köylüyüm. Evde çadır deniyoruz. Hadi bakalım. İnşallah olacak. Bence bir bakın arkadaşlar. Olacak mı olmayacak mı? Nasıl bir çadır çıkacak?
Evet arkadaşlar, kocaman bir çadır çıkacak umarım.
Evet, oluyor gönlümün efendisi, oluyor.
Çalışamamıza. Anne ben bunun içine birazdan girebilir miyim video bitince?
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, fermuarı şöyle.
Evin ortasında gölgelik kurduk.
Yani çadır formatında gölgelik aslında.
Anne!
Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu gölgelik diye satılıyor. Sebebi şu.
Anam anne, ışıklar duruyor.
Evet. Gördüğünüz gibi sineklikleri var. Buraya bir masa sandalye attığınızda evet,
Tuvana ışığımızı da getirir misin?
Evet.
ışıklarımızı getirsene.
Ama ben buraya bir sürü kamp bunları koyacağım.
Onu gittiğimizde dışarıda.
Onları sonra koyarız. Evet arkadaşlar, bu arada bir yakın zamanda inşallah tabii mani olmazsa bir kamp videosu düşünüyoruz.
Hayır anne, ben şimdi koyacağım.
Kamp malzemelerimizle. Bir video daha yapacağım böyle ne kadar kamp malzememiz var onları göstereceğim.
Işıklar nerede? Evet.
Kampçılar geldi. Işıkları bulduk arkadaşlar. Hemen sözü yarıladım ama şöyle asayım göstereyim arkadaşlar.
As yerine.
Benimki?
Örnek veriyorum, çadırınız var ama sadece uyku alanı için bir çadır. Böyle bir gölgelik alıp
Anne benimkini nasıl ısıtıyor?
sen istediğin yere asabilirsin. Neyse, ben çadırı bir tanıtayım arkadaşlar. Şöyle her bir yanında rahatlıkla dışarıyı görebileceğiniz, sinekten korunabileceğiniz bir çadır bu. Gölgelik bu. Dört bir yanı açık, o yüzden içiniz rahat olsun. Dediğim gibi büyük bir çadırınız yoksa ve çadırınız sadece uyku alanı için müsaitliği olan bir çadırsa, yaşam alanı olmayan bir çadırsa bu gölgelik inanılmaz iyi olur. Biz çünkü yaşam alanı olmayan bir çadır bakıyoruz şu anda. Hızlı kurulumu olan, onu da alınca göstereceğim. Bu da masa sandalyenize atıp sineklerden hem korunacağınız hem güneşten korunacağınız harika bir gölgelik. Vallahi çok beğendim. Bu kadar büyük de beklemiyordum. Alırken hatta Şafak'a da demiştim. Acaba 10 kişilik mi alsak? O da fazla olur demişti ki çok haklıymış. 10 kişilik gerçekten büyük olurmuş. İnanılmaz güzel. Biz zaten 3 kişilik bir aileyiz. Belki dostlarımız gelirse hani 2-3 kişilik o kadar.
Ama onun dışında çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biraz zorlu oldu arkadaşlar. Biraz hızlandırılmış göstereceğim oraları da.
Zorlu olmasının sebebi de evin içinde 6 metrekarelik bir <laughs> gölgelik kuruyor.
Evet, evin içinde. Yani evin içinde ev kurduğumuz için aslında öyle oldu. Ama sineklik olayını vesairesini çok beğendim. Çok güzel. Lambamızı da o zaman almıştım. Onu da göstereyim şöyle, kamp lambamız. Şarjlı arkadaşlar.
Yüzümü gösterin.
Pilli miydi, şarjlı mıydı?
Şarjlı.
Şarjlı o da. Tuvana da kendini almıştı. Tuvanacığım, senin kamp lamban nerede?
Ben koydum.
Getir bakalım, görelim seninkini de. Tuvana'nınkini de görelim. İnanılmaz kamp malzemeleri göstereceğim, tanıtacağım arkadaşlar. Ve ben bunları 2-3 senede mi topladım?
Evet, 3 senedir topluyoruz.
Evet, 3 senedir para biriktirdikçe alıyorum arkadaşlar. İyi ki de almışım diyorum son fiyatları gördükten sonra.
Arkadaşlar bir de bu parmak tutulacak.
He, Tuvana'nınki böyle basmalıymış arkadaşlar. Bu pilli sanırım.
Pili evet.
Evet, o pilli.
Evet, bu küçükler için.
O küçükler için.
Çok güzel kamp malzemeleri aldım arkadaşlar. O video için de takipte kalmanızı istiyorum.
Anne. Anne.
Gölgeliğimiz bu şekilde. Ben bence çadırda 24 saat evde çekelim derim Şafak. Ne dersin?
Bugün mü?
Sizin sayenizde söz almak istiyorum ondan. Ne diyorsun?
Bugün mü anne?
Evin içinde
24 saat çadırda. Sonra kamp videosu çekeceğiz, o kesin. Onu ben artık sözünü almıştım. Beni bir kampa götüreceksin.
burada mı çekeceğiz?
Burada çekeceğiz. İstersen Fizan'da çekelim. Evde 24 saat çadırda diyorum.
Olabilir, tamam.
Tamam. Sözünü aldım arkadaşlar Şafak'la. Bakalım o neler sokacak çadırına, ben neler koyacağım. Araya bir de böyle bir duvar örerim ben muhtemelen. Herkes kendi...
Anne bak.
Hatta şöyle yapalım. Bir dakika içinde yiyeceğini, içeceğini, yatacağını, her şeyini alıp çadıra geleceksin. Ve ne aldıysan onu yiyebilirsin. Ekstra çıkıp bir şey alamazsın.
Tamam.
Tamam. İnanılmaz bir video olacak arkadaşlar. Bu videoyu da bekleyin.
Çok inanılmaz bir video olacak arkadaşlar.
Anne bak.
Yastığımı, yorganımı getirip 24 saat yatacağım.
<laughs>
<laughs>
Ben de burada 4 saat yatarım.
Ama o çok çalışıyor ondan diyor arkadaşlar onu. Bence bu video harika oldu. Şöyle dışarıdan bir göstersene Şafak'cığım. Şöyle şuraya çıkabilir misin? Ne kadar yüksek olduğunu, tavana ne kadar yakın olduğunu.
Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne kadar yüksek? Tabii ki güçlü.
Tavan bayağı yüksek yani içeride.
Bayağı yüksek bir... Görüyorsunuz ben ayakta duruyorum. Ben 1.70'im, öyle düşünün.
Bayağı yüksek dedim. Zaten ölçüleri var. 2.15 arkadaşlar
Ben de 2.73.
Evet, yüksekliği 2.15 doğru ölçüsü var.
yüksekliği. <laughs>
Sanki betonarme bina diktim de bilmiyoruz daha.
Anne ben
2.15 yüksekliği var.
Evet, çok güzel oldu bence. Harika. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
videoya like atmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.